Birazdan dünyaca ünlü şarkıcı Justin Bieber'la ilgili inanılmaz detaylara, kendi klibinde verdiği mesajlara, Puff Diddy ile olan arkadaşlığına ve Diddy'nin iğrenç işlerine değineceğiz. İnanılmaz şeyler anlatacağım, video boyunca burada kalın.
Eğer yeterince dikkatli dinlerseniz şöyle dediğini duyacaksınız.
Bu yüzden çocukluğunuzdan bir şey kaybettiniz mi?
Gerçek adı John Combs olan Puff Diddy, Amerikalı bir prodüktör, rapçi, plak şirketi yöneticisi ve girişimci. Forbes dergisine göre 550 milyon dolarlık servetiyle 2012 yılının en zengin rapçisiydi ve bu sıralar yeni Epstein olarak anılıyor. Yakın zamanda malikaneleri basıldı ve içeriden çıkanlar herkesi şok etti. Detaylara birazdan gireceğiz. Her şey aslında Cassandra Ventura yani Diddy'nin sevgilisi Cassie'nin şikayetiyle ve ardından dava etmesiyle başladı. Cassie'nin açtığı davanın ana başlığı cinsel saldırı dahil tehdit ve dayak. Davada gösteremeyeceğim birçok kanıt sunuluyor fakat bir tanesini kesinti yaparak beraber izleyebiliriz. Açıklama kısmına dava dosyasını ve video kayıtlarını bırakacağım, isterseniz bakabilirsiniz. Bir otelin güvenlik kamerasında Cassie odaya girmek üzereyken Diddy geliyor ve onu hırpalamaya başlıyor. Ardından yerde tekmeliyor ve koridorda sürüklüyor. Bunu herkese açık alanda yapacak kadar ileriye gitmiş. Diddy Instagram hesabından bir özür videosu yayınlıyor fakat Cassie sonra çok daha korkunç detaylar vermeye başlıyor. Örneğin Diddy'nin kendisini pazarlayarak para kazandığını, kendi üzerinden ticaret yapıldığını anlatıyor. Bunun üzerine onlarca kişi cesaret bularak bu davaya ortak oluyor, ardından kendi yaşadıklarını anlatmaya başlıyorlar. Yani işler çığ gibi büyüyor. Ardından Diddy'nin evine baskınlar yapılıyor. Evde binlerce bebek yağı, fantazi kıyafetleri, erotik objeler, yüzlerce peruk ve kasete alınmış cinsel filmler gibi akıl almaz şeyler bulunuyor. Bu noktadan sonra işin seyri de değişiyor. Araştırmalar sırasında Puff Diddy'nin yıllar içerisinde yüzlerce parti verdiği ve bu partilerin normal partiler olmadığı, şöhret vaadiyle kandırılan küçük yaştaki çocukların Hollywood camiasındaki şöhretli ve zengin birçok insana sunulduğu ortaya çıkıyor. Özellikle Naomi Campbell'ın Afrika'daki Kenya gibi bölgelerden reşit olmayan onlarca çocuğu çeşitli vaatlerle kandırıp Diddy ile birlikte pazarladığı söyleniyor. Partilerde olanlar gerçekten kan dondurucu. İçkilerine ilaç atılan çocukların gizli odalarda yaşadıkları anlatılacak türden değil. İğrenç olan bir başka şey ise partilere katılanlardan bazılarının hepimizin televizyonlarda seyrettiğimiz kişiler olması. Fakat bir tanesi var ki onu herkes tanıyor. Justin Bieber.
Bakın size ilginç bir şey izleteceğim. Bu video 2009 yılına ait. Videodakiler henüz şöhret olma aşamasında olan Justin Bieber ve her şeye sahip olan Puff Diddy. Justin o sıralar sadece 15 yaşında. Diddy ona pahalı arabasını gösteriyor ve 16 yaşına geldiğinde bunu sen kullanacaksın diyor.
The keys is yours when you get 16. You good to go.
All right, I'm good to go.
Yeah.
Sonra kendi malikanesini gösteriyor, böyle bir şeye sahip olabilirsin diyor. Yani ona pahalı göz kamaştıran oyuncaklarından bahsediyor. Ve devam ediyor.
Justin, he's in, you ever seen the movie 48 Hours? Right now, he's having 48 hours with Diddy, him and his boy. We can't really disclose, but it's definitely a 15-year-old's dream. What you want to do? What you want to do over the next 48 hours?
Let's just go get some girls. Let's go hang out some girls.
A man after my heart. That's what I'm talking about.
Bu videodan aslında birçok çıkarım yapabilirsiniz ama dikkat çeken şey Justin'in aslında hiçbir şeyin farkında olmadığı o yıllarda bir takım kötü amaçlar için kullanılmak istendiği gerçeği. Ona bakıp konuşurken istemsiz şekilde dudaklarını yalaması ve Justin'in hadi biraz kızların peşine düşelim dediği anda verdiği tepki. Bunlar küçük ama mide bulandırıcı detaylar. Bu ikinci video ise bir yıl sonrasına ait.
What's up, man? You good?
So I'm good. How are you doing?
All right, young brother, everything's good? Selling out arenas and everything?
Everything's great. Yeah, man.
Starting to act different, huh? Ain't been calling me and hanging out the way we used to hang out.
Video başlar başlamaz Diddy Justin'den hesap soruyor gibi. Beni niye aramıyorsun? Eskisi gibi takılmıyoruz artık diyor.
I mean, you haven't. I mean, you try to get in contact with me, through all my, partners and whatnot. But you never really got my number, so.
Justin ise numaran bende kayıtlı değil ki diyor. Aslında bahane uyduruyor. Yıllar sonraki bir başka görüşmede ise Justin'in ilginç ve muhtemelen rahatsız olmuş tavırlarını izliyoruz. Fakat burada korkunç bir durum söz konusu. Görüntülerde Justin video boyunca boynunu eğmiş bir şekilde durmakta. Video gürültülü olduğu için söylenenler anlaşılamıyor ama bazı kısımlar anlaşılabiliyor ve internet üzerinde birçok analizci Diddy'nin Justin'e sarıldığı sırada "Your ass is mine" yani kıçın bana ait dediğini söylüyor.
Eğer yeterince dikkatli dinlerseniz şöyle dediğini duyacaksınız.
Your ass is mine.
Diddy belli ki Justin'i avuçlarının arasına almış. Biliyorsunuz ünlü yapan kişi de zaten kendisiydi. Fakat Justin'den önce ünlü olma hayalleri kuran bir başka çocuk daha vardı.
Usher.
Before he met Diddy, Usher was a kid who believed he was destined to be great.
I want to have a name for myself.
If I don't believe it, nobody else would.
When he was only 13, the world started believing in his talent.
Young man is going places.
But to become a star, he had to spend a year with a man he barely knew.
Do you feel like that took away from your childhood at all?
Usher, dünyaca tanınan R&B sanatçısı. 14 yaşındayken Diddy onun velayetini alıyor ve yasal velisi oluyor.
I had legal guardianship of Usher when you know he did his first album. I did Usher's first album.
You want to make it in this business, you have to be willing to make the sacrifices that come with it.
2016 yılındaki The Howard Stern Show'da Diddy ile yaşarken oldukça çılgın şeylere tanık olduğunu ifade eden Usher, Diddy ile yaşamak inanılmaz, İlginç şeyler oluyordu ve bunu tam olarak anlayamıyordum, demişti. Kimse kimseyi sadece yeteneği var diye ünlü yapmaz, özellikle de Hollywood camiasında. Puff Diddy, Usher'ın kolundan tutup onu dünyaya tanıttı ve bunun mutlaka bir karşılığı olmalıydı. Kimi için bu paradır ama dünyanın en zengin rapçilerinden biri Diddy için bu bambaşka deneyimler olabilir. Reşit olmayan çocuklara düşkünlüğüyle ilgili zaten yüzlerce şikayet ve kanıt var. Tıpkı bir zamanlar Usher gibi no name olan, yani tanınmayan, babasının kumar borcu olan ve ailesi fakir olan Justin'i dünyaya tanıtan ve zengin eden kişiydi Puff Diddy. Tüm bu Usher'la olan geçmişine bakınca Justin'e neler yapacağını ve yaptırabileceğini düşünmek gerçekten korkutucu. Justin'in piyasada ok gibi yükselmesi hiçbir şey ifade etmez. Diddy sözleşmelerle, tehditlerle ve daha birçok şeyle Justin'i zaten esir almıştır. Yani kimse neden Justin çıkıp açıklamıyor, onu dava etmiyor demesin çünkü edemez, bunu yapamaz. Diddy tıpkı Usher'a sağladığı bu büyüleyici hayatı Justin'e de sağladı. Ve belki de Justin'in Diddy'ye olan borcu uzun bir süre daha devam edecek. Bu arada Justin'i savunmuyorum, herkesin kendi aklı fikri var. Bir şeyler gördüğü o ilk zaman ayrılıp gidebilirdi ama belli ki şöhret tatlı geldi. Justin aslında neler olup bittiğini şarkılarında anlatmıştı.
Maybe that's the price you pay for the money and fame at an early age.
Justin aslında her şeyin farkındaymış. Justin'le ilgili araştırma yaparken 2020 yılına ait Yummy isimli klip karşıma çıktı ve gördüklerime çok şaşırdım. Bakın bu klip aslında arka planda Justin'in gençliğinin nasıl meze edildiğini anlatıyor. Gizli bir mesaj içeriyor aslında. Justin bir yemeğe davet ediliyor, ortam bir parti gibi. Ve dikkat edin, orkestra sadece çocuklardan oluşmakta.
Geldiğinde herkes şaşırıyor. Yemek yiyenlerin çoğunluğu olgun insanlardan oluşmakta. Justin masaya oturup şarkısını söylerken etrafındaki insanlar sürekli değişiyor. Bu insanlar önlerine gelen yemekleri afiyetle tüketirken herkes büyük bir eğlence içerisinde. Sonra bir anda ışıklar kapanıyor ve Justin mutsuz ve endişeli bir hale bürünüyor. Klibin sonunda ise bir pastanın altından Justin'in gençlik resmi çıkıyor. Klip aslında Justin'in gençliğini anlatıyor. Sanat camiasında ilk kez kabul edilişini. İnsanların onu ilk kez gördüğünde garip karşılamasıysa onun kim olduğunu merak etmelerinden ve neden burada olduğunu. Daha sonra onu tanıdıkça sevmeye başlıyorlar. Herkes tarafından sevilen biri oluyor. Fakat şöhretin bedeli işte o masadaki insanlar oluyor. Etrafındaki sürekli değişen varlıklı insanlar aslında istismarı anlatıyor. Klibin sonunda Justin'i mutsuz bir şekilde görmemiz ve pastanın altından Justin'in genç halinin çıkması aslında büyük bir gönderme. Klip boyunca söylediği lezzetli olan ve herkesin arzuladığı o şey aslında Justin'di. Resmin altındaki yazıya bakın. Klip çekimlerinden önce kaydedilen bu görüntülerde Justin söylenene göre uzun bir süre ağlamış ve klibi çekmek istemediğini söylemiş. Ellen DeGeneres programına katılan Justin, orada Yummy isimli bu şarkının ne anlattığını açıkça itiraf ediyor.
Oh, here's what I want to ask. Yummy.
Yeah.
What does that mean exactly? I mean, I think I know, but what were you thinking of when you wrote that yummy, yum?
Yeah. Yeah. My sex life.
Okay. That's what I thought it was.
Yeah.
Örneğin 2013 yılında SNL isimli bir programda Justin'in verdiği şu Sevgililer Günü mesajına da bakın.
Hey girl, guess what's coming up? It's Valentine's and I got a special one planned for just the two of us. Oh.
Sanki Justin'in tanıtım videosu gibi. Güya mizahi içerikli bir skeçmiş. Justin durumun farkında bile değil. Arka planda ise bu klip kaydı aslında onu arzulayabilecek birçok kişiye gönderildi. Justin'e yapılan şakalar bile cinsel içerikliydi. Hollywood sanat camiasında dönen işler gerçekten korkutucu ve insanların özenerek baktığı hayatlar aslında birçok iğrençlik içeriyor. Emin olun Justin'e ya da onun gibilere sorsanız beş parasız hayatlarına geri dönmek için her şeylerini verirlerdi. Çünkü kazandıkları şöhretin yanında kaybettikleri çok fazla şey var ve bunlar geri döndürülemez izler bırakıyor. Özellikle Puff Diddy'nin karısının gizemli ölümü de dahil daha anlatılacak birçok şey var. Eğer büyük bir beğeni gelirse videonun ikinci bölümüyle sizlerle beraber olacağım. O vakte kadar ben Nygma. Görüşmek üzere.